MeryemSuğra, biz okula mı geldik? Bisiklet mi süreceksin sen? Sü- Ama sen neden?
Ben kendim sürüyorum.
Sen seleye neden oturmuyorsun peki? Neden sen oturağa oturmuyorsun? Bak Eymen ne kadar güzel sürüyor. Sen neden süremiyorsun? Aa Eymen, zilin ne var senin? MeryemSuğra, senin de mi var? Eymen, kırmızı bisikletin senin çok güzel.
Güzel.
Evet, senin de pembe bisikletin çok güzel.
Senin de varmış.
Evet.
Aa, senin de varmış. Üstü mü?
Vay Eymen, sen çok güzel sürüyorsun. Hem sizinkiler dört pedallıymış.
Gel, gidelim bak.
Dört tekerliymiş.
Gidelim bak. Gidelim.
Ay neden beni eziyorsunuz?
Benimki çok güzel.
Oo, lastikleri seninkinin kocamanmış. Meryem Suğra'nınkiler küçücük. Meryemciğim, sen neden sürmüyorsun? Hadi sen de sür. Aferin Eymen'e. Bozulmuş mu senin bisikletin? Olamaz. Tamirciye götürelim onu, tamam mı? Bisikletini tamir etsinler. Tamam, tamir.
Sürmelim.
Sürebiliyor musun sen? Sürsene be.
Onu oturacağım bak. O büyük.
Onu mu oturacaksın? Hadi otur bakalım. Aferin prensesime. Aferin. Hadi sür bakalım.
Sürmüyorum.
Ayağını da koy ona. Hadi sür. İttir. Ama sen ters çeviriyorsun. Ama neden indin? Ama öyle bisiklet sürülmez ki. Aa Eymen, çok güzel sürüyorsun sen. Meryem Suğra'cığım, sen de Eymen gibi. Meri Eymen. Aferin sana, çok güzel sürüyorsun.